Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet, bugün sizlerle birlikte e, arkadaşlar küçük bir hesabım var. Şunu da iki dakika şu kutuyu açayım. Hop, bir şey çıkmadı. Bir de arkadaşlar şurada on sekiz tane kutum var benim. Arkadaşlar yakında bu e, hesapta bir kutu açılım videosu gelecek. Hemen kendi hesabıma geçeyim ve videomuza devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hesabımız şu an giriliyor. Evet evet hadi hadi girilsin. Evet giriliyor. Ve girildi arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bu kulübe gelmenizi istiyorum. Ee, açıklamada ne yazıyor? Kupa yarışı beşinci sezona kadar en çok kupa kasana toplamda yüz yetmiş beş T L ödül var arkadaşlar. O yüzden herkes kupa kasıyor. Ee, yerelde de bir sıralamamız var. üç yüzlerde neredeyse. Evet şu, ah. Hemen şuradan bir maç atalım arkadaşlar. Süper Stadyum haritasında. Ee, nerede benim karakter? Nerede? Tara nerede lan? Ha, buradaymış. Girelim Tara'yla maça. Arkadaşlar bir de kanalıma lütfen abone olun ya. Lütfen ya. Çok ben durumumu acın ya. Bu aksesuar da iyi iş yapıyor. Sabah mega kutudan çıkarttım bu aksesuarı da. Ay büyük kutudan. Tutun lan orayı. Çıkın lan, babanız geliyor. Valla. Bak Tara, Rosa var orada. At bana pas, at bana. Evet. Atmayacağım ona. Hop gelin babanıza. Aga be. Bizim adam da oynadı ha. Efel. Adamsın kardeşim. Pro geldi isimli bir arkadaş. Hop bunların üçü de çekiliyor. Hop hop babalar gibi. Helal kankalar. Helal, adamın dibisiniz lan siz. Evet. Çıktılar ya. Ne oynayalım ne oynayalım. Mortis değil de Dynamike. Şu yıldız gücü aksesuar tamamdır. Tek hesaplaşmada Dynamike'da çok güzel oynuyorum ben ya. Evet. Şurada bir kutu var. Şu kutuyu hemen almam lazım. Şurada.
Piper darla orada kanka, ben de şu kutuyu alayım. Oğlum ben sal lan şu kutuyu, ben alayım. Tamam tamam. Tamam. Bekle sal, tamam sal, bak ateş edersen gebertirim. Şunu al lan, al lan. Almıyor geri zekalı. Al lan şunu geri zekalı. Arkadaşlar bakın. Ya! Ananı sat ölürsen var ya. Öldüremedik lan adamı. <laughs> Adam Allah'tan şu an adam şüpheli biraz. Tam ummadığı bir anda keseceğim de. Bilmiyorum. Şöyle bir aha. Şüpheme darla kanka, darla. Darla. Sus lan, sen satarsın. Sal bana. Ay özür dilerim, pardon. Özür dilerim. Al o yükü. Al al. Bir şey yapmayacağım. Al. Ananı, onlar bize dönmüyormuş. Bol time'lı bir maç geçiyor arkadaşlar. Şu şekilde. Ben lan öldü. Kill aldım sandım lan. Kanka bak. <laughs> Bak bak o Dynamike ateş edecek. Hmm, çok kötü durumdayım ya. Vallahi satmayın lan lütfen. Lütfen kankalar. Bak birisini satmam lazım. Çok acil. Caz yapma var ya. Bunu yapmak zorundaydım. Aa! Aga be lan o Dynamike gitti maçı aldı ya. Evet. beş altı. Evet arkadaşlar, ben şimdi burada bir video çekemem, o yüzden görüşürüz arkadaşlar. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.